Hepinize selam minnoşlarım. Bugün eee, ben edit yapmak için hangi şeyleri, uygulamaları yüklüyorum onu göstereceğim size. İlk eee, siz- neydi ya, bir video paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Bazılarınız yazmış eee, şey neydi e, video gelsin falan yazmış bir videomun altına geliyor. Onun editini yapıyorum. Çünkü şeyim silindi çünkü. Onu yayınlayacaktım. Ama edit şeylerim silindi. Yoksa benim bura, burada falan bir şeylerim vardı. Hemen Play Store'ya gidiyoruz. Aslında Mods diyorum. Diyordum. Ibis Paint yazıyor. Siz yazarsınız. Ee, burada I P yazıyor. I P gibi şey gözüküyor. İşte onun yan kısmında yükleyiş. Zaten ki e, herkes biliyordur. Ben niye söylüyorsam. <coughs> Hastayım o yüzden. Dün hastayım, bugün bir şey oldu bana. Yok değil. Belki edit yapmayı da e, şey yaparız. O benim çektiğim videomu editi kalmıştı. O yeni gelen şeyleri denedim. Zaten galerimde onların fotoğrafları var. Allah'tan çekmiştim. Tam bu yükleme dursun ama bir olsun öyle gidelim. Heh, dokuz oldu. <laughs> Oha, ne çok. Ee, bir sonraki neydi? CapCut'tı yok. Neydi? Neyse çıkalım. Belki belki şeylerimde vardır. Buraya bakayım. E, ben en iyisi bulup geleyim. Yoksa atlamıyorum şu an. Ay, ka- e, pamuğun kafesi açıktı. Pamuk kaçmaya çalıştı, neyse. Ee, şimdi onu buldum. Ishot'u. Yazdım da aklımda vardı. Yalnız bir tane daha sanki uygulama vardı. Onu bulursam çok güzel e, şeyler yapılıyor onda. Bakın böyle bir şey. E, bunun bu tarafı. Bunu şey, arka planı işte kesebiliyor. Ama ben buna güvenmedim. <laughs> E, belki başkaları vardır. Çünkü belki öyle değildi. Ay sesim gitti. Neredesin? Abla altı yok mu? Heh, var. Ay. Ay, ay bak. <laughs> Bak oluyor ikide bir. Ee, neredeymiş? Neredeymiş? Ya bulamadım.
Fotoğraf editörü yazarız, çıkar belki. Neyse, InShot'umuzu yükleye basıyoruz. Bakalım bu yükleyecek mi? Ve o sırada sıcak e, sıcak sıcak sütüm için bal üstü. <laughs> Annem yaptı. Neyse altı. Altı oldu. Tamam, çıkalım hemen. Neydi? Video arka plan e, kırpıcı mı? Bir dakika. Ben yazayım, siz şu an yazmayın bence. Arka plan kırpma, kırpma, kırpma. Aa, YouTube'dan ne gelmiş kız? Eee, minnoşları beğenmiş benim şeyimi. Minnoşko. Aha, buldum. Bak buydu. Siz <coughs> arka plan e, düz, e, kırpma, arka plan kırpma yazarsanız zaten çıkar. Hemen şunu üstüne basıyoruz. Bakın böyle arka planınızı düzlüyor. Galerinizde de kalıyor. <coughs> Belki şey e, neydi? Bir şey e, yüklenmiştir. O şey. E, Ipsfight. Bu arada edit yap, e, yapmak için fotoğraf gerekiyor. Fotoğrafı da Pinterest'ten bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hadi oldu. Aslında bu çok e, lazım değil ama bazı elbiselerin arkasında falan e, arkasını e, şey yapmak için, düzenlemek için işe yarıyor. Hadi tatlı. Neyse biz de burada bir şeylere bakalım. Yükle, bunu yükle, yükleneceği yok. Bu arada ben eskiden YouTube çekmek için bunu kullanıyordum. Bu ekran kaydedici, bu şeyi kullanıyordum. Arkadaşlar bir video çekiyorsunuz, doluyor, hemen çıkartıyor sizi. Bir de bir video e, en az en az bak. Yarım saatte olması lazım. Yarım saat. Başka şey yapmıyor. Aa, on beş olduğuna göre çıkalım. elli sekiz oldu lan. on beş dedik, elli sekiz oldu. Oh işte. Aa, yüklenmiş iki tane. Zaten bir tane tek kalmıştı, o da birazdan yüklenir.
Arkadaşlar, bir şey daha soracağım. Ben video yapmışım, bir şey olmaz, neyse. Ee, bakın Play Mods, e, ben Mega World'u şey hileli yükledim. Ee, YouTube'u video e, şey yapmak için kullan, kullanacaksınız. Dur, size bir şey diyeceğim. Dur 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 dur, dur. Her şeyi e, tekrardan size anlatacağım. Bunu şey yapayım. Buna edit için. <coughs> Bakın buraya ed, e, bunu edit yazın. Bir daha abiniz ablanız karışmasın. Aha, mute'da. Kız mitleri <laughs> neredesin? Heh, tamam. Ay arkadaşlar, ne olur bakın. Bu T C F miniklerine e, şey yapın, destek olun. Ne olur ne olur. <coughs> Edit yazayım ben. Şuraya yeni falan ekleyeceğim. Edit. Pamuk sus lan. Sus lan. Bir dakika. Ne açalım? Benim de çok sesim videolarda çıkmıyor. Bu da hiç çıkmayacak. Onu da biliyorum. Edit, edit için bir şey lazım. Edit. Bir tane kalem olsun. Ay. Edit. Bak oluyordu, olmadı son anda. Ya. Aa, şeyimiz yüklendi. Kendinize has tabletiniz veya telefonunuz varsa bu işe yarıyor. <coughs> Ay bazen. Evet, kahve, ay kahve diyorum ya. İşte sütlü neyim, ballı sütü de boğazımda kaldı <laughs> nedense. Heh, bunu boyayalım. Edit hangi renk olsun? Bence beyaz. İyi yani. Hemen yapayım. Beyaz. Burada sizde belki başka çıkıyordur ama mesela belki gibi olanlarda beyaz renk, hangi istediği renge basıyor. Ben beyazı seçtim. Tamamen basıyorsunuz, bitti gitti. Beyaz oldu. Ama ben bu ikisinin yan yana durmasını istemiyorum. Evet, doğru doğru. <laughs> Şaka yaptım sandım. Sarı ya. Ay bunu, bu beyazı sandım sarı. Neyse ya, Türk bayrağı gibi şey oluyor. Başka bilmem nereye geldi. Evet, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.